Eğer siz de sığ ve klişe filmlerden sıkıldıysanız ve sağlam altyapıları olan, size bir şeyler katacak filmler arıyorsanız bu video tam size göre. İçinde yapay zeka, aşk, tanrı, ahlak, gerçeklik ya da ötenazi gibi çok çok farklı kavramların işlendiği tam on dört farklı film önerisinde bulunacağım bugün. İlk önereceğim film, Carl Sagan'ın kitabından uyarlanan dünya dışı varlıkların tartışıldığı Contact filmi. Şimdi dünya dışı varlıkların işlendiği bir sürü film var. Bu filmde klişe değil mi diye sorabilirsiniz. Ancak bu filmde konu çok farklı bir açıdan işlenmiş. Dünya dışı yaşamın bulunması halinde şimdiye kadar insan olarak kendimizi tanımlama biçimimizin nasıl bir değişim yaşayabileceği irdeleniyor. Çok detay vermeyeyim ama şöyle düşünün. İnsana ait o tüm değerler dünya dışı bir yaşam formunun bulunmasıyla kökünden sarsılabilir. Yani evrende yalnız olmadığımızın ortaya çıkmasıyla insana, dünyaya bakışımız kökünden değişim yaşayacaktır ve bu konu işlenmiş. İkinci önereceğim film de aslında yine bu konuyla paralel. Çünkü bu filmde de uzaydan gelen yabancı bir varlığın dünyayı algılamaya çalışması konu ediniyor. Filmin adı P K. Dünyaya gelen bu adam insana ait dini, ahlaki, ekonomik ve daha aklınıza ne gelebilirse hepsini kavramaya çalışıyor. Emir Khan'ın bence en çarpıcı, üzerine en düşünülesi filmi. Üçüncü önereceğim filmi büyük ihtimalle izlemiş olabilirsiniz. Çok kült bir film ama yine de bende bu filmin yeri ayrıdır. O yüzden listeye koymazsam olmazdı. Jim Carrey'nin Truman adında bir karakteri canlandırdığı Truman Show filmi insanın doğasının çok güzel işlendiği tam bir klasik. Ayrıca tabii bu filmin temeli aslında Platon'un mağara benzetmesine kadar gider. Filmden spoiler vermemek için bu konulara fazla ayrıntılı girmiyorum. İzleyin, yorum siz yapın. Önereceğim dördüncü filme geçiyorum hemen. Usta yönetmen Stanley Kubrick tarafından yine bir kitaptan uyarlanarak çekilen Otomatik Portakal filmini izlemediyseniz bence sakin bir gününüzde mutlaka izleyin. Ardından iyi, kötü, ahlak, suç, ceza gibi birçok konuya bakışınızda değişimler olabilir. En azından o kavramları tekrardan sorgulamanıza neden olabilecek kadar çarpıcı bir film. Beşinci önerim biraz daha sanat filmi tadında. Adı İçimizdeki Deniz. Bu filmin konusu ötenazi. Bir kaza sonucu tamamen yatalak kalan bir adamın ötenazi olmak istemesini ve ona destek olan özgürlükçü ya da karşı çıkan muhafazakar görüşleri konu alıyor. Filmin beni en etkileyen tarafı da ben hangi taraftayım? Yani ötenaziyi savunuyor muyum yoksa savunmuyor muyum? Ona karar veremeyişim olmuştu. Zaten ötenazi üzerine hala çok fazla tartışılan zor bir konu. İnsanlara böyle bir hak verilmeli mi? Verilecekse hangi şartlarda? Nasıl önlemler alınarak verilmeli? Biraz da yapay zeka konseptli filmlerden devam edelim. Altıncı film oluyor sanırım. Yapay zeka, robotlar ve insan iletişimini konu alan ilk öneri filmim Exmachina. Bu filmde kadın formunda yapay zekalı bir robotun yaratıcısı olan insan, yani yazılımcısı Şehirden çok çok uzak, doğanın içinde küçük bir binada genç bir adam ile kadınsı robotun iletişim kurdurulması işleniyor. Yani olası bir insansı robot ile insan arasında nasıl bir etkileşim olabileceği gösteriliyor. Tabii filmde çok çok daha farklı yerler var. Hangi taraf haklı? Robotlara karşı bakışımızda etik değerlerimiz neler olmalı? Gibi sorular insanı bir hayli zorluyor. Yine bu konuda yedinci öneri filmimde İngilizce Her olan, Türkçe'ye aşk adıyla çevrilen bir film. Bu filmde adından da anlaşılacağı üzere insan ve yapay zeka arasındaki olası bir aşk anlatılıyor. Yani bu etkileşim, insan ve robot ya da yapay zeka arasındaki iletişim aşk olur mu? Onu izledikten sonra siz karar verin. Sekizinci önerim Kaptan Fantastik. Gerçekten çok keyifli ve iyi hissettiren bir film. Platon'un Devlet kitabındaki gibi ideal bir toplum yapısı misali, ideal bir aile görüşü olan bir çiftin çocuklarını doğanın içerisinde yetiştirmesi için şehirden kaçmalarının sonrasını ele alıyor. Ailece sıkılmadan izleyebileceğiniz keyifli bir film. Dokuzuncu önerim simülasyonda olabilir miyiz paranoyamızı iyice kaşıyan filmlerden. Ben bu filmi yeni izledim. Aslında çok eski bir filmmiş. Belki sizin de gözünüzden kaçmıştır diye listeye eklemek istedim. on üçüncü kat filmin adı. Kısa ve çarpıcı bir film. Siz de simülasyon düşüncesine benim gibi meraklıysanız ve bu filmi gözden kaçırdıysanız keyifle izleyebilirsiniz. Yavaş yavaş sona gelirken bu son beş film arasında izlenmesi biraz daha emek ve dikkat isteyen filmler olacak. Onu hemen baştan söyleyeyim. Sanırım onuncu film oluyor. Önereceğim filmin adı Pi. P K değil bu sefer. Direkt Pi sayısının Pi'si. Eski bir yapım. Belki duymamış olabilirsiniz. Siyah beyaz. İzlemesi de biraz zor açıkçası. Bu filmi önermemin nedeni pi sayısını okulda yeterince anlatmadıklarını düşünüyorum. Yani ben felsefe okurken, hatta felsefe okuduktan sonra pi sayısının gözümüzün önünde duran, çözülmeye bekleyen gerçek bir problem mi desem, şifre mi desem, ne desem bilmiyorum ama şöyle düşünün, gözümüzle gördüğümüz, elimizle çizdiğimiz bir şekil olan çemberin çevresinin çapına bölümüyle elde edilen sayı bize sonsuza kadar devretmeden giden bir oran sunuyor. Sizce bu üzerine çok çok düşünülmesi gereken bir konu değil mi? Maddesel olarak kavrayabildiğimiz bir gerçeklik pek fazla kavrayamadığımız sonsuzluğu içeriyor ve bu bizim gözümüzün önünde. Yani bunu antik toplumlar üzerine çok düşünmüşler ama biz pi'yi üç mü alacağız, üç nokta on dört mü alacağız noktasında kalıyoruz. Çok uzattım pi sayısı hakkında. Zaten pi sayısı ile ilgili ayrı bir video çekmek istiyorum. İnşallah ilerleyen süreçlerde öyle bir video da çekebilirim. on birinci film Andre ile Akşam Yemeği. Bu filmi evde siz de yemek yerken açın izleyin derim. Ben öyle yapmıştım. Filmin konusu iki arkadaşın bir akşam yemeğinde felsefi bir sohbeti. Yani filmin konusu samimi, felsefi bir sohbet. İzleyin, iki arkadaşın sohbetine ortak olun. on ikinci film önerim Türkçe'ye geliş olarak çevrilen yine uzaylılar tarafından dünyaya bir ziyareti konu alınıyor. Bu filmi ben üç defa izledim. Üçünde de farklı farklı noktalar keşfettim. Örneğin uzaylılar geldiler. İletişim kurmaya da karar verdik diyelim. Ama nasıl? Hangi dil?
Hangi olgu ya da kavramlarla iletişim kurabiliriz? Evrensel olan bir şey bulunabilir mi aramızda? on üçüncü önerim bir film değil, bir dizi. Konusu bakımından hayatımda izlediğim en sağlam felsefi altyapısı olduğunu düşündüğüm ve sürükleyici işlendiğine inandığım Westworld dizisi. Özellikle de ilk iki sezonu. Yani ben bu diziyi izlerken tüylerim diken diken olarak izlemiştim. O derece etkilemişti beni. Gerçekten çok güzel ayrıntıları var. Zihin aktarımı, yapay zekanın bu konudaki yeri, zihin aktarımını yaptığımız zaman o insanın o insan olması devam edebilir mi, devam etmez mi? Aynı insan zihni başka bir yere aktarıldı. Devam eden süreçte farklı bir formda zihni, dijital bir formda devam ettiği zaman neye dönüşür gibi çok çok farklı konular işlenmiş. Senaryosunu yazan insanlara saygı duyduğum bir dizi. Blue T V'de var ama maalesef Netflix'te yok daha bu dizi, bunu da söyleyeyim. Ve son film önerim. Bu da hayatımda izlediğim en sağlam film diyebilirim. Andrei Tarkovski'nin meşhur filmi İzsürücü. Filmin ana konusu şu: eğer en derinlerinizdeki dileğinizi gerçekleştirme fırsatınız olsaydı bunu gerçekten ister miydiniz? İşte filmde terk edilmiş yıkıntı bir alanda üç kişi mistik bir yerde bu dileklerini gerçekleştirme potansiyeline sahip bir odaya gitmeye çalışmalarını konu ediniyor. Üç karakterin de temsil ettikleri insana dair yerler çok çok farklı. Şöyle söyleyeyim en basitçe, bir karakter dini temsil ediyor, bir karakter bilimi, bir karakter de sanatı diye düşünebiliriz. Zaten filmin ana konusu olan en derinlerindeki dileği gerçekleştirme olayı aslında bu üç farklı olguyla hangisiyle gerçekleştirebiliriz? Ya da hangisinin iletişimiyle ya da üçünün beraber etkileşimiyle mi yapabiliriz? Ya da bunu gerçekten ister miyiz? Gibi çok kilit sorulara yer veriyor. Filmde bu karakterler hem dileklerinin gerçekleştiği o sihirli odaya varmaya çalışıyorlar hem de aralarında tartışmalar yaşanıyor. O tartışmalar ise muazzam estetik ve felsefi değerde bence. Görsel olarak çekimlerin de estetikliği, doğallığı ve güzelliği de ayrı harika. Şöyle söyleyeyim, bir film estetik değerlerini kaybetmeden ne kadar felsefi olabilecekse o kadar doruklarda bir film. Son olarak bu filmin gerçek hikayesi de çok saygı duyulası ve biraz da dramatiktir. Şöyle ki film bir defa baştan sona çekiliyor ve çok şaibeli bir kaza sonucu film yanıyor. Tarkovski tekrar çekmeye karar veriyor. Efektleri de çıkararak konuda çok yalın bir şekilde kalacak şekilde tekrar çekiyor ve o çekim sonucunda bu harika film ortaya çıkıyor. Trajik tarafı ise filmin çekildiği yer ciddi oranda kanserojen madde bulunan bir yer ve daha sonraki yıllarda filmin oyuncuları ve tabi Tarkovski de kansere yakalanarak ne yazık ki hayatlarını kaybediyorlar. Ama geriye tabi böyle harika bir eser kalıyor. Bu arada film yaklaşık üç saat sürüyor. İyi bir vaktiniz olduğunda izleyin derim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sizin de böyle önereceğiniz filmler varsa yorumlar kısmına yazın ki hep beraber birbirimize yardımcı olalım. Bu tarz videoları daha çok izleyebilmek için de kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.